Başladım.
Şimdi olasılık konusuyla ilgili bir ders anlatımı yapacağız. Öncesinde derse girerken e, bir giriş videosu hazırladım. Beraber videoyu izleyelim. Sonra ne işleyeceğimize bakalım birlikte.
Selam maceracılar ve olasılık ustaları. Bu Bugün kadim diyarların gizeminde en büyük heyecan kaynaklarımızdan birine odaklanacağız. Ganimet sandıkları, hepimiz o anı biliriz. Uzun bir savaşın, zorlu bir görevin sonunda kazandığımız o parlayan sandık. Efsanevi sandık. İçinde ne olabileceğini düşündüğümüzde kalbimiz pırpır. Bugün kadim diyarların gizeminde en büyük heyecan kaynaklarımızdan birine odaklanacağız. Ganimet sandıkları, hepimiz o anı biliriz. Uzun bir savaşın, zorlu bir görevin sonunda kazandığımız o parlayan sandık. Efsanevi sandık. İçinde ne olabileceğini düşündüğümüzde kalbimiz pırpır atar. Belki o efsanevi silah, belki o nadir zırh. Ya da belki hayallerimizin ötesinde bir sürpriz ama her güzel hayalin bir de gerçeklik payı vardır, değil mi? Oyun dünyasının acımasız kuralları der ki, her sandıktan çıkan eşyanın bir olasılığı var. Bizim efsanevi sandığımızın oranları ise şöyle: kılıç yüzde yetmiş ihtimalle. Sıradan kılıç, zırh yüzde yirmi beş ihtimalle. Nadir zırh, ejderha ve sadece yüzde beş ihtimalle. O muhteşem, efsanevi ejderha yoldaş, şimdi gelelim oyunun en kritik kararına. Bu sandığı açtınız ve içten içe o sıradan kılıçtan artık sıkıldınız. Yeterince var zaten envanterinizde. Peki, o zaman soru şu, bu sandığı açtığınızda o sıradan kılıcı almama olasılığınız nedir? Başka bir deyişle, nadir zırh veya o rüya, efsanevi ejderhayı kazanma şansınız ne kadar? İşte sır perdesini aralıyoruz. Aslında çok basit bir matematiksel numara var. Oyunun bize sunduğu tüm olasılıklar yüzde yüzdür. Eğer istemediğimiz sıradan kılıcın çıkma olasılığı yüzde yetmiş ise, o kılıcı almama olasılığımız, tüm olasılıklardan kılıç çıkma olasılığını çıkarmakla bulunur. Oyunlar sadece eğlence değil, aynı zamanda harika bir öğrenme aracıdır. Bir sonraki macerada görüşmek üzere, olasılıkları daima yanınızda olsun. İyi oyunlar.
Gördüğünüz gibi olasılıklar her yerde karşımıza çıkabiliyor ve oyunda bile olasılık karşımıza çıkabiliyor. Bir olasılık hesaplaması. Şimdi dersimize geçebiliriz. Videoda nasıl e, bir olasılık hesaplaması çıkmıştı karşımıza sizce? Sandık açılıyordu. Sandıktan kılıç, zırh ya da ejderha çıkıyordu.
Yüzde yetmiş beş.
Sıradan kılıç, nadir zırh, bir de ejderha. Hepsinin çıkma oranları birbirinden farklıydı. En değerli olanın çıkma oranı daha düşük.
Yüzde beş.
Evet.
Hepsini sosyal.
Bu da bir olasılık belirtiyor.
Olasılık belirsizliği matematiği, matematiği basit olayların olma olasılığı. Konumuza geçiş yapalım. Bir futbol maçının başında hakem neden parayı havaya atar? Sizce hangi tarafın geleceğini önceden kesin olarak bilebilir miyiz?
Hayır.
Neden parayı havaya atar hakem?
Hmm. Ee, zaten iki takım var. Biri yazı olsa biri tura olsa iki olasılık var. Havaya atıyor. Biri gelirse mesela yazı mavi diyelim.
Evet.
Yazı gelince top mavi takımda oluyor.
Hangi takımı seçene, seçeceğini olasılığa bırakıyorlar, değil mi? İşte bugün günlük hayatta belki kesin veya imkansız dediğimiz durumları matematiksel bir dille dökmeyi, yani olasılığı öğreneceğiz. Olasılıkta bazı kavramlarımız var. Deney, bir sonucun ne olacağını görmek için yapılan işlem. Zar atıyoruz. Mesela zar atarken deney yapmış oluyoruz. Gelecek sonuçlar neler diye. Çıktı, deneyde elde edilebilecek tüm sonuçlar. Zar attık, bir, iki, üç, dört, beş, altı gelebilir değil mi? Bunlar bizim çıktılarımız. Bir de örnek uzay var. Örnek uzay da tüm çıktıların oluşturduğu bir küme. Geçelim. Olasılık hesabı yaparken e, bir formül kullanıyoruz biz. İstenen durumların sayısı bölü tüm olası durumlar. Bunu biliyor muydunuz?
Evet.
İstenen durumlar bölü tüm olası durumlar. Mesela zarı havaya attık. Zarın çift sayı gelmesini istiyoruz. İstenen durumlar neler olur?
İki, dört, altı.
Tüm durumlar.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
İstenen durum bölü tüm durum. üç bölü altı. İmkansız olay ve kesin olay diye iki kavramımız daha var. Zarı havaya atınca gelen e, durumlar rastgele olaylardı. Bizim imkansız olaylarımız var. Asla gerçekleşmeyecek olaylar. Zarın sekiz gelme gibi bir olasılığı var mı? altı sayı üstü
Hayır.
Hayır.
zarı. Yok. Kesin olay e, yediden küçük bir sayı gelmesi. Kesin bir olaydır değil mi?
Evet.
Zarı atınca kesin yediden küçük bir sayı gelecek. Soru nerede? Nasıl bir sayfa? Ama sorumuz gözükmüyor. Soru şöyleydi. Bir torbada e, üç yeşil, dört sarı, bir beyaz topumuz var. Ee, bunların tek tek gelme olasılığını hesaplayacağız. Torbadan çekilen bir topun yeşil olma olasılığı. Formülümüz neydi?
Sekize üç. Sekize üç.
İstenen durum bölü tüm durum değil mi?
Bizden istenen bölü tamam.
İstenen durum yeşil olması üç tane. Tüm durum
Sekiz. Sekiz.
Sekiz.
Sekiz bölü üç.
sarı olması
Dört bölü sekiz.
Dört bölü sekiz.
güzel.
Ama üç ay dört de geçti.
Bir bölü sekiz.
Beyaz olması
Bir bölü sekiz.
Bir.
evet. Bunun e, sarı, yeşil ve beyaz olma olasılığı.
Sekiz. Bölü sekiz.
Bir.
Sarı, e, sarı, yeşil ve beyaz olma.
Sarı, yeşil, beyaz. Sekiz bölü sekiz.
Bir.
Sekiz bölü
sekiz bölü sekiz.
Yani bir.
Tüm durumlar bölü istenen durum. Burada bir şey daha vardı ama
Hocam bir demek değil mi? Sekiz bölü sekiz bir.
sekiz bölü sekiz bir demek kesin olay. Zaten torbadan seçilebilecek tüm topları dedik. Evet, elimizi torbaya atıyoruz. Kesin olarak bir top gelecek yani. Sarı, yeşil, beyaz. Bu kesin bir olay. Kesin olay birdir. İmkansız bir olay.
Sıfır.
Ee, torbadan mavi top gelme olasılığı deseydim.
İmkansız değil.
İmkansız bir olay. Sıfır. Şunu fark ettiniz mi? İmka e, olasılık sıfırla bir arasında oldu. Bir şey ya kesinlikle oldu ya da olmadı. Ya kesinlikle oldu da diyemeyiz. bir ve e, sıfır ve birin arasına gelebilecek olay, olasılıklar oldu. Ya kesin oldu, burada gördüğümüz gibi, ya da hiç olmadı. Yani olasılık sıfırla bir arasında oldu. Devam edelim. Şimdi bu soruyu içinizden birisi çözsün. Kim çözmek ister? Gel sen. Soruyu oku önce, sonra beraber çözelim.
Enes'in yolculuk listesinde toplam yirmi şarkı bulunmaktadır. Bu listede bu listedeki şarkıların türleri şöyledir. sekiz pop, üç rock, dört rap, rap, üç klasik müzik. Soru: Enes'in karışık çal düğmesi, düğmesine bastığında telefonda çalacak ilk şarkının pop veya rap türünde olma olasılığı kaçtır?
Bir de oradan mı?
Çözüm adımları: tüm durumlar, istenen durumlar, hesaplama.
Herkes okudu mu ya da duydu mu soruyu?
Evet.
Anladınız mı bizden ne istiyor soru?
Evet.
Ne istiyor?
Pop veya rap çıkma olasılığı.
Hocam tahtaya ne yapıyor? Neyse.
Tamam. Yapmaya başladım. Yolculuk listesinde yirmi şarkı bulunuyor. Şarkı türlerini vermiş bize. Pop veya rap türünde olma olasılığı kaçtır?
Bizden pop ve pop ve rap'i istediği için rap, rap ile pop toplayacağız. O yüzden on iki.
Evet. İstenen durum bölü tüm durum.
on iki bölü.
on sekiz oluyor. yirmi değil.
Evet.
Evet, on sekiz oluyor.
on sekiz oluyor.
O he yo Yanlış toplamışsın.
Evet. sekiz, üç, dört, üç. Hepsini toplayınca on sekiz.
Yo
Evet, yirmi şarkı değil on sekiz şarkı var. Orayı yanlış yazmışım. Soruda şurayı on sekiz şarkı olarak görmeniz gerek arkadaşlar. Şimdi burada e, şuna bakalım. Hangisinin gelme olasılığı daha fazladır?
Pop.
Rastgele başlattınız e, çalma listesini. Sonra
Rap.
sonra
Rap.
Rock'la klasik müzik eşit.
rock ve klasik müzik eşit değil mi? Bunu fark ettiniz.
Evet.
Gelme olasılığı eşit olabiliyor. Tamam, geçebiliriz. Sen de yerine geçebilirsin.
Burada sadeleşti.
Sadeleştirsen de olur. Sadeleştirmesen de olur. İstediğin gibi yapabilirsin. Ama genişletiyorsun sen şu an.
Genişletin ama.
Sadeleştirmek küçültmek demek değil midir?
Yanına yazacaksın.
Aferin.
Ee, bir şeyi karmaşık olarak anlatırım ya da sade olarak anlatırım. Sade demek daha kolay. Güzel. Teşekkür ederim. Geçebilirsin. Bu sorumuz için de bir arkadaşımız gelsin. Oku, arkadaşların da duysun. Kenarda unutursan onlar da okusunlar.
Bir teknoloji mağazasının açılışına katıldınız. Mağaza yönetimi müşterilerine jest yapmak için iki farklı sepet hazırlamış. Her müşterinin sadece bir sepetten tek bir zarf çekme hakkı var.
Evet.
Hedefimiz bin T L'lik hediye kartı olan zarfı bulmak. Sepetlerin içeriği A sepeti. İçinde toplam yirmi beş adet zarf var. Bu zarfların beş tanesinin tanesinde bin T L hediye kartı, geri kalanında ise indirim kuponu var.
A sepetinde yirmi beş tane zarf var. beşin içinde hediye kartı var sadece. B sepeti.
İçinde toplam yirmi tane zarf var. Bu zarfların altı tanesinde hediye kartı var.
Şimdi işlem yapmadan önce bir düşünün. Hangi sepetin önünde durmak daha mantıklı olur? İşlem, işlem yapmadan hissederek.
B.
Neden?
Daha fazla ve daha az zarf var.
Adet sayısı.
Aynen, daha az seçenek var ve e, zarf, zarf sayısı daha fazla. İndirim kartı sayısı. Çok iyi. Soruyu okuyabilirsin.
Eğer amacımız bin T L'lik kartı zaman kazanma ihtimalimizi en yükseğe çıkarmaksa hangi sepetin önünde Sıraya girmesin B.
Bunu önce işlem yap. İşlem yaparak göster e, olasılığı.
Şimdi bizden istenen beş.
A sepetinden e, indirim zarfı gelme olasılığı nedir?
beş tane zarf var.
beş tanesinin şey, e, hediye kartı var. Toplam yirmi beş tane zarf var.
Evet. yirmi beş.
beş bölü yirmi beş değil mi?
Hı hı.
A sepeti yaz onu.
yirmi ve yirmi tane ay, a- bize istenen altı seçmemiz gereken o da yirmi tane. Bu daha
Aynen öyle.
bu sadeleştireyim mi?
Sadeleştir e, kesirleri. Alta doğru yazarsan birbirine karışmasınlar, sadeleşme şartı.
bir bölü yirmi beş. Ay beş. Bu da üç. üç ile beş. Yok, üç ile olmuyor. Eksi
yirmi üçe bölünmüyor, evet.
üç bölü üç.
Şimdi e, eşitlesene kesirleri. Hangisi daha büyük böyle?
Bu daha büyük. Eşitlemem lazım.
Aynen. Eş, eşitle ya, herkes görsün tam olarak. Diğerinde e, paydasını on yap. Kesin olarak gözüksün aynen.
Hı?
iki ile genişletirsen on olacak.
Pardon. Pardon. El ayağım. on.
iki bölü on küçüktür üç bölü on. Hangisinin olasılığı daha fazla oldu? B sepetinden hediye kartı gelme olasılığı daha büyük oldu. Yani daha fazla. B sepetini seçersek hediye kartı alma olasılığımız daha fazla olacak. Anladı mı herkes?
Evet.
Evet. Güzel. Bir sorumuz daha var. Bunun için de bir arkadaşımız gelsin yine. Okuyun. Arkadaşlar siz de okuyun.
Ayşe telefonunun el, telefonunu eline aldığında kilitli ekranında on iki tane bildirim olduğunu görüyor. Bildirimlerin dağılımı şöyledir. altı tanesi Instagram beğeni, dört tanesi WhatsApp mesaj, iki tanesi YouTube yeni video. Soru: Ayşe ekranı kaydırdığında karşısına çıkan ilk bildirim WhatsApp mesajı olma, olmama olasılığı kaçtır?
Evet.
Tüm durumlar, istenen durumlar, WhatsApp olmayanlar, hesaplama.
Onları okumana gerek yok. Onlar çözüm adımlarımız. WhatsApp olmama olasılığını bulmaya çalışacağız. WhatsApp olma olasılığını istemiyorum yani. Nasıl bulacağız? Sence bir fikrin var mı? WhatsApp mesajı olmama olasılığı. Soru. WhatsApp olma olasılığını bulsak, WhatsApp mesajı olma olasılığını bul desem bulabilir misin?
On iki sekiz.
Normal istenen durum bölü tüm durum. Bu kadar. Başka bir şey yok. WhatsApp mesajı olma olasılığı.
Ben
Bul bakalım. İstenen durum dört tane, tüm durum.
on iki tane. Güzel. WhatsApp mesajı olma olasılığı bu. Bizim olasılığımız e, kaç olabiliyor yani? Nasıl söylesem? Tüm durumların toplamı kaç olabilir?
On iki.
Tüm durumlar on iki bölü on iki değil mi? Hepsinin olma olasılığı on iki bölü on iki. Yani bir. Direkt on iki bölü on iki olarak düşünelim biz. Tüm durumların içinden WhatsApp mesajı olma olasılığını çıkarırsak WhatsApp mesajı olmama olasılığını bulmaz mıyız?
Evet.
Evet hocam.
Anladı mı herkes? Tüm durumlardan WhatsApp mesajı olma olasılığını çıkaracağız. Ee, WhatsApp mesajı olmama olasılığı kalacak o zaman. Tamam, yapalım. Tüm durumlar neydi?
On iki.
on iki bölü on iki. Yaz on iki bölü on ikiyi. Neyi çıkaracağız? WhatsApp mesajı olma olasılığını çıkaracağız. WhatsApp mesajı olma olasılığı da dört bölü on iki idi. Bu kesirden dört bölü on ikiyi çıkarırsak WhatsApp mesajı olmama olasılığını bulacağız.
Ya.
Ya. dört bölü on iki.
Eksi dört bölü on iki yazacağız. Tamam, işlemi yap. on ikiden dördü çıkaracaksın. Zaten kesirlerde işlem yaparken paydalar değişmiyor. Sadece payda arasında.
Bölü on iki.
sekiz bölü on iki. Eşittir de koy. Bu kadar. Bunun için farklı bir yol var mıydı? Çıkarma yapmadan
Hocam direkt altı ile
Hocam direkt
olmayanları.
ikiyi toplayıp
aklımızdan yapabiliriz.
Aynen. Direkt WhatsApp'ın dışında olanları da toplasaydık on iki bölü on ikiden çıkarmak yerine yine aynı sonucu bulacaktık.
sadeleştir.
Olmayanları toplayarak bulacaktık yani. Teşekkür ederim. Bir oyun parkındaki çark sekiz eş parçaya bölünmüştür. Parçaların üzerine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz sayıları yazılmıştır. Çarkı çeviren birinin ibresinin üçten büyük veya çift bir sayı üzerinde durma olasılığı kaçtır? Çözüm yolu düşünün önce siz. üçten büyük veya çift bir sayı. Çözdün mü? Gel oğlum. Seninle birlikte yapalım.
Üçten büyük ve çift bir sayı olmasını istiyor bizden.
Evet. Önce üçten büyük olan sayıları yazsana.
Üçten büyük.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
yedi, sekiz.
Kaç tane durum var?
Çift olanlarını istiyor.
Kaç tane durum var?
bir, iki, üç, dört, beş tane. Bir de çift olanları istiyor.
Beş tane. Çift olanları da yaz.
beş, altı,
Onu da aşağıya ayrı olarak yazsana çift sayıları.
iki. Şimdi bir tane beş var. Bir de bir, iki, üç tane de çift var. beş ile üçü toplayacağız. Sonra sekiz.
Yok öyle değil. Ee, bu kümedeki çift sayıları ayrı olarak yazmak istiyor bize.
Hepsi. Ha, çift olanlar bir de burası sekiz oluyor. Bu üçten büyük olanlar.
Üçten büyük olanların olasılığını mı hesapladın şimdi?
Evet. Bir de e, çift olanlar da iki ama üçten büyük diyor.
Tamam.
üç.
Üçten büyük demiyor. Üçten büyük veya çift bir sayı. Buradaki çift sayı olma olasılığını hesaplayacağız.
O zaman dört oluyor. dört bölü sekiz oluyor bu.
Şimdi sen üçten büyük olma olasılığını ayrı hesapladın, çift bir sayı olma olasılığını ayrı hesapladın değil mi?
Hı hı. Şimdi bunları toplayacağız.
Ama burada veya diyor. Üçten büyük veya çift bir sayı olması.
Ha, ikisini, ikisini dört kere.
İki olasılığı birleştirmemizi istiyor. Evet.
Bunların ikisini toplayalım.
Bunların ikisini toplarsan olur mu sence? Burada ama iki de var. Üçten büyük bir sayı olma olasılığı, üçten büyük bir sayı olmasını istiyor.
Bir. Üçten büyük, dört, beş. İşte üçten büyük beş tane sayı var.
Hayır, çiftler.
Çiftler.
Çiftlerde dört bölü sekiz.
Şöyle yapalım. Üçten büyük veya çift bir sayı üzerinde durma olasılığı kaçtır? Üçten büyük kaç tane sayı var?
beş tane.
Çift kaç tane sayı var?
dört tane. Üçten büyük.
Burada dörtü zaten üçten büyükleri hesaplarken dört, altı ve sekizi kullanmıştık değil mi?
Hı hı.
Tekrar yazarsak olur mu?
Tekrar yazmamalıyız.
Tekrar yazmamalıyız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. üçten büyük sayılar burada yazıyor değil mi?
Hı hı.
üçten büyükleri aldım, bir de çiftlere istiyor.
O zaman sadece iki.
Çiftleri isteyince bir de çiftleri ayrı olarak yazınca bu kümeye, bu kümedeki çift sayıları iki kere yazmış oluyor.
O zaman iki kere yazmamak gerekiyorsa bir bölü sekiz oluyor.
Aynen öyle. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Sadece iki.
üçten büyük dediği için şuradan alacağız. beş tane burada sayımız var. Bir de çiftleri istediği için ayrıca ikiye ekleyeceğiz.
bir bölü sekiz oluyor.
bir bölü sekiz olmuyor. bir, iki, üç, dört, beş tane sayımız var. Bir de iki, altı bölü sekiz oluyor. Nereye anlamadın? Kafana neresi takıldı?
Hayır, orada diyor ya üçten büyük veya çift bir sayı. Yani ikisinin toplamı üçten büyükleri ve çift olanları.
üçten büyük veya çift bir sayı.
Öyle yaptım.
üçten büyük bir sayı olma olasılığını burada kümede gösterdik değil mi? dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bu beş taneden olacak. Çift bir sayı olma olasılığı da iki, dört, altı ve sekiz olacak. üçten büyük veya çift. üçten büyüğü zaten aldık.
Hı hı.
Çiftleri ayrıca alıyoruz.
Tamam.
Yani iki de girebiliyor kümeye.
Ben iki kere sayılır diye öyle
Burada e, takılmamamız gereken konu şu. dört, altı ve sekizi üçten büyük olduğu için aldık zaten. Bir de çift oldukları için ekstra olarak yazarsak e, yanlış olur. Bunu da şöyle gösterelim.
beş tane sayı var değil mi? üçten büyük. Çiftleri ayrıca alırsak bir, iki, üç, dört tane çift vardı. beş, dört daha dokuz bölü sekiz olacak. dokuz bölü sekiz birden büyük bir sayı değil mi? Olasılık bir ile sıfır arasında ola-, olur, olabilir demedik mi biz?
Evet hocam.
Yani bu bizim olasılık durumumuzu bozuyor o zaman.
İmkansız.
Evet.
Anladım.
Siz de sorularda e, bir olasılığı birden büyük buluyorsanız yanlış yapmışsınızdır. Dikkat edin buna. Şeyi düşündünüz mü hiç? Trafikte neden bize hep kırmızı denk geliyor?
Durmamız olasılığı.
Durmamız için mi? Durmamız için kırmızı denk geliyor.
Kaza yapma olasılığı.
Evet ama bazen şanslı oluyorsun.
Kazayı engeller.
Yola çıkıyorsun, sürekli yeşil yeşil geliyor, hızlı hızlı gidiyorsun. Bugün şanslıyım falan demiyor musunuz?
Yeşil dalga.
Hı?
Yeşil dalga diye bir şey var, evet. Yeşil dalgada aslında yeşil gelme olasılığını e, oturtturuyoruz hep. Onun bize bir yolunu veriyorlar. İşte yetmişle gidersen hep yeşile denk gelirsin diye. Trafikte kırmızı ışığa yakalanmamız ya da yeşil ışığa denk gelmemiz de aslında bir olasılık içeriyor. Değil mi?
Evet.
Bunu bir soruyla inceleyelim. Okusun herkes yerinden soruyu geçin. Videoyu çekerken sorularımı çözüyorsun. Helal olsun.
Biraz yamuk tutuyor. Biliyorum çünkü.
Hmm.
Elini yok ya oraya
Elim yamuk olsun kafam olmasın.
Evinizden okula giderken tam yolunuzun üzerinde bir trafik ışığı var. Bu ışık toplam altmış saniyelik bir döngüye sahip. altmış saniyelik döngü ne demek oluyor sizce?
Bir dakika.
Bir dakika. altmış saniyede bir tekrar ediyor değil mi? Bizim durumumuz. kırk saniye boyunca kırmızı yanıyor. yirmi saniye boyunca yeşil yanıyor. İşte bu yüzden hep kırmızıya denk geliyor. Kırmızı yanma olasılığı daha çok demişler. Sabah evden rastgele bir saatte çıktığınızda bu ışığa geldiğiniz an ışığın yeş- e, yeşil yanıyor olma olasılığı nedir? Peki neden bize hep kırmızı yanıyormuş gibi gelir? Kırmızının yanma süresi daha fazla olduğu için kırmızıya gelme olasılığımız daha fazla değil mi? Bu yüzden hep kırmızı yanıyormuş gibi hissediyoruz.
Yeşil yanıyor olma olasılığı kim hesaplayacak bize? Gelmeyenler önüne gelsin yanına.
Ben hocam.
Gel. Yeşil yanıyor olma olasılığı.
Şimdi hocam bizden yeşilin istenen yeşil yirmi saniye boyunca yanıyormuş.
İstenen durum yeşilin yanma olasılığı, evet. Evet.
Tüm olası durumlar da altmış saniye.
Evet, döngünün tamamında altmış saniye.
yirmiye böleceğiz bunları.
Bir saniye işte. Güzel. Teşekkür ederim. Size aslında e, şu hissi kazandırmak istedim. Yani bir şeyin olasılığını hesaplamadan da hissedebilme hissini kazandırmak istedim. Umarım başarmışızdır. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Kapatabiliriz videoyu.
Bitti mi hocam?